Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte 81 şehirde 500 bin sosyal konut projesi, bunlara başvurular nasıl yapılacak? Aklınızda olan bütün sorulara burada tek tek cevap vereceğim. Beni çok iyi dinlemenizi, çünkü basında, sosyal medyada birçok haberlerin çıktığı, bu evlerin ve arsaların, işyerlerin size gerçekten maliyeti çok mu fazla olacak? İlerleyen dönemlerde bunu ödememe gibi bir şartlarla karşılaşabilir misiniz? Bu video içerisinde tek tek sizlere anlatacağım. Evet sevgili dostlarım, ilk etapta 250 bin konut ve 10 bin iş yerini 2 yılda sosyal konut projesi kapsamında bitirip halk sahiplerine teslim edilecek. Yani burada bizlerin anlaması gereken bu konutların 2023 yılı içerisinde başlayıp 2004-2025 yılları içerisinde sizlere teslim edileceği. Şimdi konutların arkadaşlar 50 bin tanesi İstanbul'da inşa edilecek. Bunların 18 bini Ankara'da, 12.500'ü İzmir'de, 10 bini Gaziantep'te, 8.650'si Bursa'da, 7.500'ü de Konya'da, 4.500'ü de Kayseri'de yapıma başlanacak. Şimdi konutlara başvuru için neler gerekli, hangi şartları tamamlamamız gerekli? Bunlara da bir bakalım. Evet, her haneden arkadaşlar bir kişi konutlara başvuru yapabilecek. Yani evde yaşayan aile, ana, baba ve çocuklar olmak üzere sadece bunların içinde bir kişi bu konutlara başvuru yapabilir. Gene sosyal konutlarda gençlere, emeklilere, şehit yakınlarına, gazilere ve engellilere özel kontenjanlar açılacak. Bunlar için ayrıyetten bir ek kontenjandan başvuru süreci olacak. Genç kategorisine girenler için arkadaşlar müracaatlar, bakın genç kategorisine girenler yani 91-92 doğumlu arkadaşlarımız, burada da gene sınır 30 yaşına kadar belirlenmiş. Onlar için arkadaşlar ailelerinin gelir durumuna bakılmayacak. Bu arkadaşlarımızın aile gelirleri ne olursa olsun bu yaş aralıklarında olan sevgili genç kardeşlerimiz hiçbir şarta bakılmaksızın burayı müracaat edebilecek. Şehit aileleri, gaziler, dul ve yetimler de gene arkadaşlar aile halkı kazancı istenecek. Burada İstanbul'da oturanlar için en fazla 18.000 TL hane halk gelirinin 18.000 TL civarında olma şartı var. Bunun haricinde İstanbul illerinden farklı illerde oturanlar, onlar da arkadaşlar hane halk gelirinin en fazla 16.000 lira olması şartı TOKİ tarafından aranıyor.
Gelelim aklınızdaki en önemli soruya. Burada arkadaşlar aklınızdaki en önemli soru konutların aylık taksitleri ne kadar olacak? Evet, konutların aylık taksitleri arkadaşlar asgari ücretlerin ödeyebileceği tutarda olacak ve ödeme topla hane halkı gelirinin %30'unu aşamayacak ve 240 aya kadar vade imkanı olacak. Şimdi birazdan sizlere 2+1 ve 3+1 konutlardaki ödeme planlarının nasıl olacağını da açıklayacağım sevgili dostlarım. 6. Proje kapsamında satışa sunulacak olan 100.000 arsa, biliyorsunuz arsa şeklinde de satışa sunulacak olan yerler olacak. Şimdi bu arsa üzerinden satışlar nasıl olacak? Bu arsalar size nasıl teslim edilecek? Arsa genelinde başvuru yapmak isteyen arkadaşlarımız için bu arsalar sizler arkadaşlar içerisinde elektrik, su, doğalgaz altyapıları hazırlanıp imar planları da tamamlanmış bir şekilde sizlere teslim edilecek. Yani arsa bazında bu projelere katılmak isteyen sevgili dostlarımız için de altyapıları tamamıyla tamamlanmış arsalar şeklinde sizlere teslimatı yapılacak. 7. Arsalara başvuru bedeli ne kadar olacak şeklinde sorularınız var. Arkadaşlar arsalara başvuru bedeli olarak 500 lira ile başvuru yapılabilecek ve bu arsa sahipleri de gene kura sonucu belirlenerek kişilere teslim edilecek. Şimdi en fazla sorduğunuz sorular 2+1 dairelerin ödeme planı nasıl olacak ve bizlere bu 2+1 dairelerin ödeme planı gerçekten ödeyebileceğimiz şekilde olabilecek mi? Bunları da değerlendirelim. Evet, 2+1 dairelerin ödeme planları arkadaşlar toplamda en düşük, bakın en düşük 608 bin liraya gelecek şekilde olacak. Yani şu an itibariyle 1 trilyondan başlayan 2+1 ev fiyatlarını düşündüğünüz zaman %40 daha avantajlı bir şekilde 2+1 fiyatlarıyla dairelerinize sahip olabileceksiniz. Bakıldığı zaman oldukça mantıklı ve başvuru yapılabilir nitelikte evler olduğunu söyleyebilirim sizlere Başkan35 olarak. Evet, bu evlerin 608 bin liraya gelecek ödeme planları da arkadaşlar aylık 2850 liradan başlayan taksitlerle 240 ay şeklinde yapılacak. Yani 2+1 bir daireye başvuru yapabilmeniz için 500 lira bir ön ödeme şeklinde başvurunuzu yaptıktan sonra kurayı bekleyeceksiniz ve bunun da en düşük Ödemesi 2850 liradan başlayan taksitlerle 240 ay şeklinde olacak sevgili dostlarım. Bakıldığı zaman, kira fiyatlarına bakıldığı zaman gerçekten uygun fiyatlar olduğunu sizlere söyleyebilirim. İlerleyen videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle birlikte 3+1 daire fiyatları ve bu ödeme planında bizler ilerleyen günlerde sevgili dostlarım sabit şekilde mi bu taksitlerimizi ödeyeceğiz yoksa bunlara artış gelecek mi sorularınıza da cevap bulabileceksiniz. Evet, hemen 3+1 dairelerin ödeme planıyla devam edelim. 3+1 dairelerin ödeme planında ise arkadaşlar <clears throat> 850 bin lira fiyata gelecek en düşük 3+1 ev fiyatı 850 bin liradan satılacak. Bunun da aylık ödemesi ise arkadaşlar en düşük 3187 liradan başlayacak ve bunlar da gene 240 ay vadeli olarak satışa sunulabilecek. Bakıldığı zaman arkadaşlar piyasadaki <clears throat> kiralara baktığınız zaman kira öder gibi gerçekten <clears throat> ev sahibi olabileceğiniz bir süreci sizlere yaşatabilecek şartlar olarak görülmekte. Şimdi TOKİ başvuru şartları nelerdir? Onlara da bir bakalım. Kimler TOKİ'ye başvurabilecek? Evet, başvuru yapacak olan kişilerin arkadaşlar öncelikle projenin yapılacağı il içerisinde en az bir yıl ve üzerinde ikamet edebilir olması şartı var. Yani İzmir'de yapılacak bir proje için İzmir bölgesinde nüfusa kayıtlı olan il dairelerinde kaydınız olması ve bir yıl burada oturabilir şekilde kaydınızın bulunması şart. İki arkadaşlar, aylık hane geliri. Evet, aylık hane gelirine bakılacak. Burada da aylık hane geliriniz en fazla İstanbul'da yaşayanlar için 18.000 lirayı geçmeyecek. Yani 18.000 liraya kadar ailenizdeki çalışanların sayısının geliri 18.000 liranın üzerinde olursa bu TOKİ'ye başvurunuz kabul edilse bile daha sonraki süreç içerisinde iptal edilebilir. İstanbul dışında oturanlar ve yaşayanlar için ise arkadaşlar bu hane halkı geliri 16.000 lira civarında olması gerekiyor. Evet, 3 kendisi, eşi ve çocuklarının üzerine. Evet, burası da çok önemli arkadaşlar. Kendinizin, eşinizin ve çocuklarının üzerinize nüfusta ve tapularda kayıtlı herhangi bir konutu olmaması şartı da gene getirilmiş. Burada eşinizin, çocuklarınızın veya kendinizin üzerine herhangi bir konut tapusu olur ise buraya gene başvuru yapamıyorsunuz.
Şimdi gelelim en fazla sorduğunuz sorulara. TOKİ taksitleri artacak mı yoksa sabit mi kalacak? Evet, bu sorunuzun cevabını da buradan hemen sizlere yanıtlayayım. TOKİ taksit ödemeleri arkadaşlar her yılın Ocak ayı ve Temmuz ayı olmak üzere yılda iki kez artırılacak. Yani ödeyeceğiniz taksitler sabit olmayacak. Ocak ve Temmuz ayları olmak üzere yılda iki kez taksit sayılarınız arttırılacak. Bu da en fazla sorduğunuz sorulardı. Peki bu taksit arttırma olayları neye göre belirlenecek? Bunu da açıklamışlar arkadaşlar. Burada memur maaş artış oranı baz alınacak. Yani memurlara yapılacak maaş artış oranına bakılarak idarenin tespit edeceği oran miktarında da sizin ödeyeceğiniz taksitler arttırılacak sevgili dostlarım. Buranın dezavantajları olabileceği gibi aylık geliri düşük olanlar, yani hane halkına sadece bir 5500 TL civarında bir gelir giriyor ise buradaki ödemelerde zorlanabilirsiniz. Burada bir de arkadaşlar sizlerin dikkat etmesi gereken en önemli hususlardan biri ise evler teslim edilmeden önce taksitlerinizin başlayacak olması. Yani sizler kirada oturuyorsanız ev kiranızı ve ödeyeceğiniz bu taksit miktarını üstüne eklediğiniz zaman sizlerin geçinebilir durumda 2 yıl kadar kendinizi idare edebilmeniz şart, konutların teslim edildiği tarihe kadar veya anne veya babanızın yanında bir süreci geçirme olasılığınız da olabilir. Çünkü bunu da hesaba katmanız gerekli. Eğer ki başka bir yerde bu taksit sürecini geçireceğiniz bir ortamınız veya konutunuz yok ise gene bunu ödemekte zorluk çekebilirsiniz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Sorduğunuz en önemli sorulardan birisi de TOKİ konutları kiraya verilebilir mi? Evet sevgili dostlarım, burada bir açık kapı bırakılmış. Çevre Bakanı Murat Kurum'un da TOKİ evlerinin kiraya verilebileceği şeklindeki bir duyurusu mevcut. Yani TOKİ evlerini kiraya verebilirsiniz. Bu güzel bir şey olmuş. Peki TOKİ evlerini satabilir miyim şeklindeki sorunuz var. TOKİ evlerini arkadaşlar satamıyorsunuz. Ta ki bu konuttaki taksitleriniz bitene kadar, yani evin tapusunun üzerine alana kadar TOKİ evlerinin satışını maalesef ki yapamıyorsunuz. Başvuruları nereden yapabilirim? Bu da gene en fazla sorduğunuz sorular arasında. Arkadaşlar başvurularınızı bir e-Devlet üzerinden veya Ziraat Bankası ve Halk Bankası üzerinden yapabilirsiniz. Buraya yatıracağınız 500 TL'lik tutar ile ilk başvurularınız buradan yapılacak. Daha sonra ise TOKİ'nin belirlediği bir tarih içerisinde Kuraya gireceksiniz. Kurada ve çekilişte çıkmanız halinde de evlerinizi arkadaşlar artık taksitlerini ödemeye başlayabilirsiniz. Bakıldığında arkadaşlar oldukça güzel bir proje. Bunu politik anlamda değerlendirmeye gerek yok. Gerçekten de ev kiralarını, şu anki ev kiralarına baktığımız zaman en düşük ev kirasının 2500-5000 TL aralığında olduğunu düşünürsek de gerçekten 2850 liradan başlayan taksitlerle ve piyasadaki ev değerinin %40 altında bir fiyatla satılacak olmasından kaynaklı olaraktan bu konutlara girmekte ben hiçbir sakınca görmüyorum Başkan35 olarak. Ve konutlara girecek ve hak sahibi, ev sahibi olacak kişilere de buradan huzur ve güven içerisinde oturmalarını Allah'tan niyaz ediyorum sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte TOKİ'nin 500 bin konut projesini inceledik. Buradaki başvuru koşulları, bu evler kiraya verilebilir mi? Aklınızda olabilecek bütün sorulara da cevap bulmaya çalıştık. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.